Tam bir rezalet gece yaşadık. Yani Başakşehir favori yeniliyor. iki bir. Samsun bir sıfır önde, iki bir yenildi. Cidden tam Samsun'a asla laf etmem. Güzel mücadele etti. Ama gel gelelim Beşiktaş. Abi ilk yarı zaten Rashica tam bir rezildi. Neler yaşadı ya? Yani şansa kadere bir gol attık. O da Abraham'ın büyük başarısı var cidden golde. Çünkü ön direk koşusunda kaleci topu sektirdi. Rashica da güzel gol attı ama Rashica yok oyunda. Sıfır ilk yarı. Gol, yani ilk yarı yenilmememiz büyük bir şanstı. İkinci yarı Beşiktaş bir tık ataklarını zenginleştirdi. Yenecek, gol atacak derken maalesef üst üste pozisyonlar aldı ve golü yedi. Yani burada Beşiktaş'ın mağlup olmamasına sevindim resmen. Çünkü yani gidişat çok kötü. Ne bir oyun kuran var, ne bir e, ileri ileriden ileriye daha doğrusu topu taşıyan var. Beşiktaş'ın kesinlikle yırtıcı kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Ben aynı fikirde olanlar lütfen yoruma gelsin. Maçı izleyenler kesinlikle görmüşlerdir. Abi Rashica ölü. Mario'yu koymuş sol tarafa ölü. E Emrecan'ı koydun. Yok abi, atak yok. E sen Masuaku'yu Masuaku'yu yolluyorsun. Jurasek alıyorsun. Jurasek bitik yok abi, yok, sıfır. Evet, golün oluşumunda Jurasek vardı ama abi kaç kere bindirdin, kaç kere orta açtın. Sıfırsınız. Evet, Beşiktaş buradan bir puanla döndüğü için bence şanslı. Lütfen yorumlara gelin, sizce bu maçın hakkı neydi? Bence rakipten bir puan aldığımız için çok şanslıyız. Çünkü resmen Ersin güzel oynadı, bakın. Göze çarpanlar Emirhan, e, Paulista, Ndidi. Bir de Abraham vardı. Gerisi abi çöp. Çöp abi. yedi kişi resmen çöp. Udoka'yı da es geçmeyeyim, özür dilerim. Çok güzel toplar kesti. Sarı kartı yemesine rağmen çok kritik müdahalelerde bulundu. Cidden Udoka'yı da canla başla mücadelesinden dolayı tebrik ederim. beş tane güzel oyuncu, altı tane çöp oyuncu vardı. Siz de aynı düşüncedeyseniz yorumlara gelin. Kötü bir gece oldu. Tabii ki bu son değil. İnşallah rövanşlarda çeviririz. Ben Hamza Ayaz. Futbol yorumlarımız, futbol analizlerimiz, canlı yayınlarımız devam ediyor. Takip et, abone ol. Tabii ki devamı gelecek. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutma. Hadi eyvallah.